Devam. Evet. Daha dengeli. Evet. Ayak koordinasyonlarına dikkat et. Evet. Evet. Torba odaklanmaya çalış. Olmadı. Çok uzakta kaldı. Uzakta kalıyorsan vurma. Adımlarla yürü. Yaklaş torbaya. Evet. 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 Devam. Devam. Evet, çok güzel. Evet. Çok güzel. Aferin. Devam et. Hey, ne oldu? Devam et. Bir şey var mı? Evet, bir şey var mı? Devam et. Hadi. Çok uzakta kalıyor. Yaklaş biraz. Yaklaş. Heh. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Evet. Sıkıştır onu. Baskı yap. Evet, baskı yap. Vur ona. Bastır. Bastır. Evet, bastır. Çok güzel. Evet. Çok iyisin. Evet. Oba. Oba. İşte bu. Evet. Çok güzel. Evet. Hemen sol sağ. Hızlı. Evet. Evet. Dikkat et. Dikkat et. Evet. Gol sesi gelecek. Devam, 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 devam. Evet, bırakma. Stop.